Neyi ben yarın sereceğim, ne yapacağım ben sereceğim.
Bir şey olmaz, bir şey.
Yağmurda yaş değil mi alıyor, sıkışa kalır gider ya.
Bir şey olmaz.
Sereceğim, çiğneyecek yarın böyle, ne yapacağım?
Tren geçti mi? Araba geçmedi. Tren geçti az önce.
Değil Mustafa? Talaksız ya bu Mustafa var ya, çok talaksız yapacağız.
Niye adamın dün dalağını?
<laughs>
Talağını sikinci tüm bana ya.
Ramazan ne yaptın be?
Ne yapayım, adamlar gelmiş seni bekliyor.
Adamlar oyun çıkmış kardeşlim.
İyi canım, gel oynayalım maça, oynayacaksan oynayalım.
İçeri temizlik yapıyor, yapsın da.
Hadi lan lazım be, akşam temizlik yapmadın mı?
Alemci'nin yanında bey var, bunun yanında bey var.
Sen niye dün adamın dalağına söylüyor?
Alemci'yi attırmıyorum böyle.
He?
Niye dalağına söylüyor?
Sürtüyorum böyle. Talağını sikerim bak diye.
Dün ne dedin adama?
Ha.
Oyun oynarken?
<laughs> Ya.
Talaksız ya. Durma talaksız.
<laughs>
Şaka. <laughs> Ha ya.
Video klibine çekiyor.
Şuraya alıyor ya. Ahmet kabar alıyor.
Konuşturun şunu ha.
Vallahi Allah güzel oluyor lan.
Git bakalım bakalım.
Şunu konuşturun.
Konuşmuyor ki.
Mayıs'ı nereye attın Mayıs'ı?
Mesut Çaleli'ye götürdüm be Ulaş Yaylası'na.
<laughs> Şöyle Allah ne güzel çık lan lan.
Şimdi Cüce geldi biliyor musun?
Sen çıkmıyorsun abi.
Cüce her tarafı
Gel.
Allah Mustafa dediğim.
orman. Biz de çelele bir geldik lan. <laughs>
Git bakayım bakayım. Git lan bir dalaksız.
Video klibine Dalaksız dedi, dalaksız dedi.
İnternette ne yalnız izleriz bazen ha şeyde.
Zekeriya'dan arıyı alırız da Veysel mızıldıyor.
İnternet oynamayı deyince.
<laughs>
Ari veriyor bize veriyor. Zekeri'nin Veysel'in hanım ver bize bu verdi şey diyorlar. Geçen sene bize oğul verdiler, kendileri 3 tane almışlar.
İnternette sen almışlar Alday.
Hangisi ben istemem.
Sen hiç internete bakıyor musun bazen gidince? Almışlar, sen de varsın internette.
Hele ne yapsın internete girdi.
Kahvede konuşmanı koy.
Var var.
İnternete bakıyor mu diye.
Ben İstanbul'da bizim bebele görse diye.
Ah anam.
Ya şurada dükkanda konuşmanı.
Hep sen ne varsın hep.
Ah. <laughs>
Ahmet yukarıdan aşağı geliyor Yakup'la bunların.
Ha.
Anan da yüzünü yukarı gidiyor.
<laughs>
<laughs> Hep almışlar internette.
Ya usta ha. Bu çekiyor ya, bu kameram var ya burada nasıl kameraman var <laughs> çekiyor.
İyi bir şey ya şu.
Yalan esas millet de şey yapıyor ha.
Makine vacip ya.
Aslında bu gazeteci şikayet etmek lazım. Uğur Dündar gibi doğru söylemiyor, yalan söylüyor. Yarısı yalan, yarısı esas.
Dalaksız desene.
Hadi bütün dalaksız ya. <laughs> Ne yaptım ben Allah? Ne yaptım bu arada?
Adam ayaklarını da çekti.
Bir iş yaptığım yok, geziyoruz işte. Sedat'la geziyoruz.
Bir ortaya gittim geldim.
E?
Ortaya gittin geldim. İyi. Tasmalı götürmedin bu.
Ya.
Götmedim ya.
Tekerin ölmüş mü hiç?
3-4 tane ölmüş herhalde. Bir şey değil o kadar ya.
99 vardı bize, onu da
Onlar ya balık şey
Lan
çekeyim o da yok.
aç kalır, açlık olmuş.
koca herif gibi arkadaş sakalını niye ilmiyorsunuz arkadaş? Siz delikanlısınız ya.
Sana mı diyor, bana mı diyor?
Kime diyorsun ya? Siz diyecek. Hani nerede? Benim sakal nerede?
E görmüyor musun bak?
Siz diyorsun ama. Siz diyorsun zaman bana da söylüyor.
Delikanlı adam ya. Delikanlı adam arkadaş.
Ya siz diyeceksiniz bana da söylüyor arkadaş.
Sakal göreceğiz.
Daha dün bir eve kim tıraş oldum ben? Bugün mi tıraş oluyor?
Ya dün evlendi daha. Bunlar şimdi pırıldak gezecek.
Ya ne dünü ya? Adam evleneli 2 sene oldu.
Saç sakal pırıldak gezecek.
3 sene, 4 sene oldu, 5 sene oldu.
5 sene olmuş o, 5 sene olmuş ya.
5 sene olsun 4 sene olsun.
Az mı olmuş?
Daha ne lan?
Daha ne olacak?
Hiç.
Hadi gelin, hadi gelin, bitir ya. Şimdi aşağıdan.
Biraz şeye gidersen başa.
Adam baba olacak ya da.
Akçakale'ye.
Daha adam bile evlenmiş.
Suriyeliler gibi şalvar alacağım bayramda gibi. Dolayacağım amına koyayım. Dolayacağım. Bir de parke.
Ya sen her şeyi yaparsın sen.
Bir de 99. Tamam başa.
Senin işin.
99 ne?
Tesbih alacak.
99 tespit ya. Çekeceğiz.
40 tane koydum samanlığa, sana bu veririm sana tesbihim diye.
<laughs>
Geliyor bunlar daha ya.
Benim kulaklarıma saçım değerse kesinlikle deli olurum.
Sıra geziyor, gidiyorum var. Direkt gidiyor abi. Nereye?
Nereye?
Bacağına orada
Bunlar
Ben de kestiriyorum.
direkt devam.
Ben dışarıdan kestiriyorum ben.
iyi, bunlar iyi duruyor.
Kim diyor bunu?
3 numaraya vururum ben. Al da 3 numarayı. Kestiriyorum gidince böyle tertemiz oluyor.
Ben de yazın açıyorsun da aç, kaval açıyorsun da ben de kestim.
Burada olmaz, dışarıda yaptırıyorum ya. Kestiriyorum ben dışarı gittim. Böyle olmuyor ya.
Kuvanlarda benim hacı vardı, rütelci.
Ha biliyorum. Biliyorum. Kemerin böğründe.
Çok iyi adı.